Tabibe Hanım bırak!
Yapman gerekeni yap!
Tabibe Hanım bırak!
Hayır Gazanfer Çavuş! Hayır sakın yapma! Gazanfer Çavuş bırak silahını!
Sana ne gördüğümü söyleyeyim. Osmanlı askerlerinin annemi öldürdüğünü gördüm.
Farah. Hırs doğru kullanıldığında büyük bir güçtür. Saldırırken ne düşünüyorsun?
Ailemi öldüren Osmanlı askerlerini.
Maalesef seni kanlar içinde bulduğumuzda anne ve baban işkenceyle öldürülmüşlerdi.
Biliyorum padre.
İçindeki intikam ateşini büyüt. Büyüt ki pek yakında aileni katledenleri o ateşte yakacaksın.
Savaşta acıma olmaz.
Neden o zaman o kadınların ve çocukların ölmesine izin vermedin? Neden o zaman çocukların ve kadınların ölmesine izin vermedin? Farah neden onların hayatı? Sus! Çünkü sen onlar gibi değilsin. Çünkü sen vicdanlısın. Her gece rüyanda anneni görüyorsun. Çünkü sen vicdanlısın. Vicdan. Sen öbür katiller gibi değilsin. Sen onlardan farklısın. Annenle geçirdiğin günleri senden alamadılar. Farah sen onlardan farklısın.
Kimim ben?
Farah, birlikte dövüşeceksiniz. Kardeşler, Celal ve Farah kardeşinizi seyredin. Onlarla değil, gerçek kılıçlarla.
Ne? Gerçek kılıçlarla mı?
Evet. Bakalım Farah talimde dövüştüğü gibi gerçekte de dövüşebilecek mi? Başla.
Celal! Özür dilerim.
Kes! Dövüşmezsen ölürsün. Şimdi git tedavini yaptır. Bravo Farah. Bravo. Savaşta acımak yoktur.
Özür dilerim Celal.